Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleştiğim, Türkiye'nin güzel bir ön isimlerinden olan bir Zekalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zekalay ile İbrahim Selik Kol hakkında yeni video fotoğraf haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.